Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sirkeli ve sirkesiz olmak üzere iki ayrı şekilde fasulye turşusu nasıl hazırlanır, kütür kütür fasulye turşusu nasıl yapılır, turşularımız nasıl yapılırsa erimez detaylarıyla anlattım. Umarım tarifimi ve videomu beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Turşularım için kılçıksız, çekirdeksiz böyle narin, hemen hemen aynı boyutlarda e, taze fasulye seçtim ve uç ve baş kısımlarını ayıklayarak turşumun hazırlığına başladım. Kesinlikle turşularımız e, ince olmalı, çekirdeksiz ve kılçıksız olmalı. Bütün fasulyelerimi temizledikten sonra bol suyun içerisinde üç dört defa yıkadım. Mutlaka çok iyi bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Turşularımızın kesinlikle iyice sebzelerinin dezenfekte olup yıkanması gerekiyor. Bu işleme çok önem göstermeliyiz. Gerekirse birkaç saat e, su içerisinde sirke ile bekletip tamamen dezenfekte olduğuna emin olmalıyız. Fasulyelerimi yıkarken bir taraftan da derin bir tencereye su dolduruyorum ve tenceremi ocağa alıyorum. Su bir taraftan kaynamalı ve biz bir taraftan da yine fasulyelerimizi ve sarımsaklarımızı hazırlamalıyız. Ben sarımsaklarımı birkaç saat önceden mutlaka ıslatıyorum ki kolay bir şekilde soyayım diye ve kaynayan suyumu içerisine temizlemiş olduğum fasulyelerimi ilave ediyorum. Çok dolu dolu yapmayalım, tencerenizin alacağı kadar dolduralım fasulyeleri. Gördüğünüz üzere kevgirle şöyle bir karıştırıyorum. Ara ara da bastırıp karıştırmaya önem gösteriyorum. üç dakika bu şekilde fasulyelerimi haşlıyorum. Kesinlikle üç dakikanın üzerine çıkmayalım. Fasulyeler hafif yumuşadığı zaman, böyle bükülebildiği zaman hemen fasulyelerimizi almamız gerekiyor. Çok fazla haşlamamamız gerekiyor. üç dakika boyunca haşladığım fasulyelerimi gördüğünüz üzere bir leğen içerisinde hazırlamış olduğum buz gibi soğuk suyun içerisine alıyorum. Mutlaka çok soğuk bir suyun içerisine almamız gerekiyor. Bu su eğer ısınırsa suyu döküp tekrardan soğutmamız lazım. Fasulyeler tamamen soğuyana kadar soğuk suyun içerisinde ısınmadan kalması gerekiyor. Fasulyelerimi ilk aldığım su ısındı. O yüzden hemen o suyu döküyorum, süzdürüyorum fasulyelerden ve musluktan artık akan suyla e, tekrar bir şoklama işlemini alıyorum. Dediğim gibi ilk başta soğuk su olması gerekiyor ki fasulyeleri şoklama işlemini gerçekleştirelim. Bu işlem e, fasulye turşularımızın erimemesini ve kütür kütür olmasını sağlıyor. Eğer haşlama işlemini yapmazsak, soğuk, haşlayıp şoklamazsak kesinlikle katır kutur bir turşu olur. Eğer kütür kütür istiyorsanız mutlaka haşlama süresine ve şoklamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın renkleri daha da güzelleşti. Şimdi tamamen soğuyan fasulyelerimi süzgece alıyorum ve burada suyu akarken ben sarımsaklarımı soyup turşumun hazırlığına geçiyorum.
Turşumun yapımına ilk önce şişemi kaynar suyla şöyle bir çalkalayarak başlayacağım. Daha öncesinde yine sıcak suyla yıkanmıştı ama tekrar ben turşuyu kurmadan önce böyle kaynar suyla iyice bir çalkalıyorum ve önce sirkeli olan turşumun yapımına başlıyorum. Turşum için bir miktar sarımsağımı şişemin dibine aldıktan sonra artık fasulyelerimi dizle, dizmeye başlayacağım. Fasulyeleri elimin içerisine şöyle demet halinde diziyorum ve dikine yerleştiriyorum. Böyle daha çok yer almış oluyor. Daha fazla fasulyeyi şişenize doldurmuş oluyorsunuz. Hem de ara boşlukları çok fazla kalmıyor. Bu şekilde doldurursanız üstüne elinizle çok fazla baskı yapmak zorunda da kalmıyorsunuz. Çok fazla baskı yaparsanız fasulyelerin şekli bozulup patlayıp çatlayabilirler. O yüzden ben hep dikine dizmeyi tercih ediyorum. Genelde çok gelen sorulardan biri fasulyeyi ne kadar kullanmamız gerekiyor beş litreye. Tamamen bakın gördüğünüz üzere fasulyeyi sizin nasıl yerleştirdiğinizle de alakalı. beş litrelik bir şişe düzgün yerleştirildiğinde üç kilo ve üzeri fasulye alabiliyor. Ben fasulyelerimin neredeyse bir buçuk kilosunu alt zeminine yerleştirdim. Tam ortasına kadar yerleştirdikten sonra eğer acı seviyorsanız orta bölümüne acı ve sarımsaklarınızı yerleştirebilirsiniz. Acı sevmiyorsanız orta bölümüne sadece sarımsak yerleştirmeniz yeterli olacaktır. Acı biberlerimi kesik atıyorum. Daha güzel fayda etsin, acısını güzelce yaysın diye ve sarımsaklarımı da doğradım gördüğünüz gibi. Sarımsak aromasını yüksek oranda sevdiğim için sarımsaklarımı doğruyorum. Eğer çok baskın bir sarımsak tadı istemiyorsanız sarımsaklarınızı doğramayabilirsiniz ama mutlaka acı biberlerinizi eğer benim gibi böyle balık biber ya da jalapeno biber kullanacaksanız mutlaka kesik atarak koymanız gerekiyor turşunuzun ortasına, başına ya da sonuna, hiç fark etmiyor. Ama acı biberlerinize dediğim gibi kesik atmayı ihmal etmeyin. Şişemin üst tarafını da fasulyelerle güzelce doldurmaya başladım. Yine elimle demet halinde yaparak e, yavaş yavaş aynı hizada güzelce yerleştirmeye özen gösteriyorum. Hafif hafif elimle de düzeltip baskı yapıyorum ki daha fazla fasulye alsın, ara boşluğu kalmasın. Evet, bütün fasulyelerimi güzelce yerleştirdim ve en üstüne de sarımsaklarımı ilave edip malzemelerini vermeye başlayacağım. Bu turşu sirkeli olan turşumuzu tekrar belirtmek istiyorum. Diğerlerini de sirkesiz bir şekilde kurduktan sonra detaylı malzeme listesini hem burada anlatacağım hem de açıklamalar listesinde e, bulunduracağım. Mutlaka oraya da göz atın. Orada da bütün listeye e, ulaşabilirsiniz.
Turşumuzun suyu için üç çay kaşığı şeker, bir tepeleme çay kaşığı limon tuzu aldım kabımın içerisine ve litre başı birer yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yapacağım. Toplamda beş yemek kaşığı tepeleme kaya tuzu kullanıyorum. Kaya tuzunuz yoksa kışlık salamura tuzu kullanabilirsiniz. beş kaşık tuzumu da ilave ettikten sonra kaynayan suyu bu karışımın içerisine döküyorum ve güzelce karıştırıyorum. Eriyene kadar karıştıracağım ve bu su tamamen soğuduktan sonra sirkemi, sirkemi de ilave edip turşumu hazır edeceğim. Hazırlamış olduğum su eridi. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum, dibinde şeker tuz kalmasın diye. Ve soğuyan suyumu turşumun üzerine döküyorum. Turşumun suyunu verdikten sonra sirkesini de bu esnada ilave edip tekrar üstüne kalan boşluğu kaynamış soğumuş suyla telafi ediyorum. Bir çay bardağı üzüm sirkesi ilavesi yapıyorum. Ben evde kendi yaptığım sirkemi kullandım. Dilerseniz hazır varsa hazır elma ya da üzüm kullanabilirsiniz. Turşularımızda mutlaka kaynatılmış ve soğutulmuş su kullanmamız gerekiyor. Eğer böyle bir ihtimal yoksa, vaktiniz yoksa içme suyu kullanın. Klorlu ve kireçli suyu turşularınız için kullanmayın. Böylelikle daha lezzetli turşular elde edersiniz. Şimdi turşumun havayla temasını kesmek için çöp şişlerden gergi yapıyorum. Dilerseniz bu işlemi maydanoz ve dereotuyla yapabilirsiniz. Ama çöp şiş daha sağlıklı bir şekilde turşularımızın havayla temasını kesiyor ve turşumuz uzun vadede daha sağlıklı ve bozulmadan kalabiliyor. Şimdi sırada sirkesiz olan turşumun kurulumu var. Bir çay kaşığından biraz fazla limon tuzu ilavesi yapıyorum. Limon tuzu kullanmak istemeyebilirsiniz ama turşuyu gerçekten uzun ömürlü bir şekilde tutan şeylerden, malzemelerden biri limon tuzu. O yüzden dilerseniz limon ya da benim gibi limon tuzu kullanabilirsiniz. Ben üç çay kaşığı şeker kullandım yine ve litre başına bir yemek kaşığı kaya tuzumu da ilave ediyorum. üç buçuk şişe var fasulye turşum. Onun için üç buçuk yemek kaşığı tuzumu da ilave edip yine kaynayan suyu bu malzemelerin içerisine döküyorum ve bir taraftan karıştırarak içerisindeki malzemeleri eritiyorum ve bu suyu da soğumak üzere bir kenara alıyorum. Toplamda yedi bardak su ilavesi yaptım. Ee, bunun ayarı şu şekilde sağlayabilirsiniz. Şişelerinizin yarısına kadar hesap etmeniz gerekiyor suyunu ve bu şekilde suyu soğuduktan sonra artık sirkesiz olan turşularımı da kurmaya başlıyorum. Bütün suları eşit oranda şişelerime bölüştürdükten sonra artık kapaklarını kapatıp onları da dinlenmek için, artık fermente olması için bir kenara alıyorum.
Turşularımız yaklaşık bir ay sonra tüketilmeye hazır oluyorlar. Bir ay sonrasında rahatlıkla tüketebilirsiniz. Ben her zaman söylerim, on beş gün sonrasında da yeniliyor ama bir ay bekletmekte her zaman fayda var. Gördüğünüz üzere bütün şişelerimi kapak boğumuna kadar tuzlu suyla doldurduktan sonra kapaklarını sıkı sıkı kapatıp, e, kenara alacağım. Sıcak olmayan, güneş görmeyen bir yerde, karanlık bir dolap içerisinde ya da kiler içerisinde, e, rahatlıkla aylarca bekletebilirsiniz. Kışın afiyetle tüketebilirsiniz. Umarım videomu ve tarifimi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.